Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aviator oyunundayız. Toplam sekiz bin beş yüz liralık bir kasamız var arkadaşlar. Kasamızı katlamaya, uçağımızı uçurmaya, bol bol X'ler yakalamaya, kaptanla güzel bir kazanma umudu ile geldik. Umarım da başarırız. Haydi bakalım. Tamam, güzel bir karşılama. bir on yedi ile selamladı bizi kaptan, sağ olsun. Genelde kaptan bizi hep böyle maviyle selamlayıp hoş geldinimizi veriyor maviden. Sıkıntı yok abi. Ama ikinci mavi, tamam, selamlaştık işte. Öpüştük, koklaştık, ne güzel. Yetmedi mi kaptancım? Bence yetmiştir yani. Yetmeli, yetsin yani. Haydi oğlum, uçuyorsun şimdi. Ee, bu kadar mavi yeter ama be kaptancım. Üç tür mavi oldu. Üç mavi oldu, yeter. Şu mavileri sal artık. Hayda. Dördüncü maviyi de yaptı yalan kaptana bak. Biz sal diyoruz, o devam ediyor. Allah Allah. Allah Allah. Beş oldu. Beş oldu, yeter yeter yeter. Alırım abi şöyle pembemi, keyfime bakarım. Aynen o şekil. on bin altı yüz abi. Attım beş tane mavi. Sabrettik. Sessiz sessiz bekledik ama alacağımızı biliyorduk abi.
otuz yedi x güzel. Böyle girsek mi? Gire, girmedik zaten de girmeyelim. Mavi gelecek diye düşünüyordum ama mora da gidebilir ya. Keşke girseydim böyle. on bin altı yüz. iki sıfır dokuz. Yapma be, yapma be. Biz girince hemen maviye dönme arkadaş ya. bir yetmiş dört kötü. Kötü. Maviler gelmeye devam ediyor. Kötü. bir doksan dokuz. Allah Allah. At mavileri at. At at. Bir mavi daha yapıştır oğlum.
iki seksen üç kötü. Haydi abi artık ya. Ne güzel on bini geçmiştik. Karı on x almıştık. Düşürdün gene şurada, mahvettin bizi şu beş ellilik mavi serisinde. Hadi bakalım. bin iki yüz de buraya alacağım. bin liraya da buraya alacağım. on bin tertemiz alır kaçarım. Pembe hiç beklemedim. Hiç beklemeyeceğim. on binimi alır kaçarım ki on doksan yedide de uçak düştü. Güzel. Şu küsuratı da bahşiş olarak bırakalım kaptanımıza. Çok güzel abi. sekiz bin beş yüzle başladık. on bin yaptık kasamızı. bin beş yüz lira karımızı alır kaçarız. Bizden bu kadar deriz. Kaptanımıza teşekkür ederiz. Bahşişimizi de bırakırız. Burası beş yüz olursa çekerim bu arada. Ya da beş yüz değil. Bırakacağım ya bunu. Tamam, zaten gitmedi. dört on ikide düştü. Güzel. Sevgili dostlarım, bugünlük benden bu kadar. <clears throat> Gene bin beş yüz lira kazandığımız güzel bir oyun ge- geçirdik. Pembeler yakaladık. Birazcık mavilerde gezindik. Ama yine de sabırla bekledik. Kazanmasını bildik. Sevgili dostlarım, bugünlük benden bu kadar. Oynadığım, önerdiğim sitelerin linkini aşağı kısma, yorum kısmına sabitliyorum. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolara like atmayı unutmuyorsunuz. Sizlerden ricamdır sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şanslar, iyi uçuşlar. Kendinize iyi bakın abi. Hoşça kalın.